Çip konusu tabii her hafta konuştuğumuz konulardan biri. ARM şirketi İngiltere merkezli bir yarı iletken çip üreticisi ama bu şirket kendi çiplerini üretmiyordu. Daha çok iş ortaklarına planlar oluşturuyor. Mesela Apple gibi iş ortaklarına lisanslar oluşturuyor. Ama ilk kez kendi çiplerini üretecek ve Nvidia'ya rakip olacak. Hatta geçiş hızını hızlandırmak için de kendi müşterilerinden de işe almaya başlamış bile. Şimdi ilk şirket içinden çıkacak CPU'sunu da Meta'ya vereceğini ve Meta'nın veri merkezlerinde kullanılmak için imza attığını söylüyorlar. Şu çip işine gerçekten Türkiye'de girse çok çok iyi olacak. ARM'ın yaklaşık %90'ı SoftBank'e ait. SoftBank kimdi? Japon bir yatırım firması. OpenAI ile bir ortaklık içerisine girmişti. Bir veri merkezi yapıyorlar biliyorsunuz. Ve bu veri merkezinde de şimdi OpenAI 2026'ya kadar kendi çiplerini üretmeye başlıyor. OpenAI ne kadar fazla alana temas ediyor, değil mi? Yani yeni dönemin bu işte tekno oligarklarından kesinlikle biri olacak gibi gözüküyor. 500 milyar dolarlık bir yapay zeka altyapı projesi Stargate'in çiplerinin bazıları da yine bu ARM'ın kendi yaptığı çiplerden gelecek. Özellikle bu ARM yapımı CPU'lar, Apple'ın tasarımcısı Jony Ive var ya, yine OpenAI'nin CEO'su Sam Altman'la birlikte çalışıyorlardı. Bir hatta yapay zeka aracı, aygıtı, cihazı üzerine çalışıyorlar. Yine onunla birlikte inşa edeceklerini söylüyorlar. Hatta onunla beraber inşa edecekleri bu yapay zeka aygıtında, cihazında bile bu CPU'ların kullanabileceğini söylüyorlar.